Vatandaşlarımıza şu soruyu yönelteceğiz. otuz bir Mart seçimlerinde biliyorsunuz belediye başkanını seçecekler ve çok sayıda da belediye başkan adayı var. Peki vatandaşlarımız belediye başkanından ne bekliyorlar ya da mevcut bulunan belediye başkanından memnunlar mı? Bunu sormak istedim. Şu anda da Yahyalı meydanındayız.
Vallahi Yahyalı için belediye başkanı kimse bir şey demiyor. Emekliler bir şey istiyor. Maaşları yükselmesini, başka bir şey yok.
Onu da hükümetten istiyorsunuz, devletten istiyorsunuz.
He vallahi Allah.
Gelecek olan belediye başkanına buradan isteklerimizi sıralayalım.
Valla belediye başkanından ben hiçbir talep bir şey beklemiyorum. on senedir zaten bir şey olmadı ki şimdi olacak.
Vallahi ekonomi, önce ekonomi, e, ucuzluk biraz pahalılığın önüne geçerse, biraz da çalışmaları zayıf, daha iyi çalışma yaparsa onu isteriz yani.
Yahyalı'mızın eksikleri olarak ne diyeyim mesela? Vallahi hemen hemen iyi yani, öyle bir şey yok yani. Tabii bazı eksiklerimiz var da yani.
Yani yapılacak da var.
E, yapıyor, gerekeni yapıyor. Yani şu anda öyle bir sıkıntı yok. Ya isteyecek ne isteyecek de belediye ne yapabilir fazla ki ya? Belediye ne gücü var ki? Fazla bir gücü yok belediyenin. E, eksik olanı zaten belediye encümen kararlıyor. Ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyor. Tabii daha iyilerini isterik ama yok.
Hizmet ister Yahyalı için.
Güzel, güzel, güzel. Esat Öztürk güzel.
Bey'in kazanma şansı yüzde kaç
Benim gördüğüm kadarı yok.
Vallahi kazanır, kazanmaz vatandaş net koyacak abla. Ama ortada kazanır görüyor.
kazanır görüyorsunuz?
Aynen.
Siz de kazanır dediniz.
Bizim yirmi beş tane koyumuz var. Hepsini Esat Öztürk'e vereceğiz.
Oo, yirmi beş oy geldi.
yirmi beş, eskiden yirmi ikiydi. Tamam mı? Ben Esat Öztürk'cüyüm.
Albay Mustafa
Onu diyorsunuz.
şey var. E, neydi onun soyadı neydi?
Balcı balcı.
Balcı. O kazanır.
Yani o, e, projeleri mi çok iyi?
Dürüst dürüst.
Dürüst. Öncekinden gerisini siz anlayın. Bundan dolayısıyla ona vereceğiz.
Vallahi Kahya'da Esat. He, şimdi önde o şey var. Bir subay var bir tane bizim burada.
Albay dedi.
Albay var he.
Evet.
O var işte ikisinden biri.
Yani Esat Bey'i bir hayli zorlayacak yani, değil mi? Bu
Evet.
Kesin alır.
seçimde sürpriz de olabilir. Her an her şey olabilir.
Hiç bilemem.
Kesin alır. Kesin.
Kazanabilir de. Belki Esat da şeyde kazanabilir. Albay da kazanabilir. De Esat önde gözüküyor şu anda yani.